O B O nedir? Omuz baş omuz formasyonu bir yükselen trenddeki düşüşün habercisidir. Oluştuğu an geçici olarak bir düşüş beklenir. Aşağı kısımda bulunan boyun çizgisi geçildiği zaman düşüş onaylanmış olur. Düşüşü hesaplamak için baş tepesinden boyun çizgisine kadar fiyat aralığını hesaplayıp daha sonra çıkan değer ile boyun çizgisinden aşağı yönlü değer tahmini yapılır. T O B O nedir? Ters omuz baş omuz formasyonu bir düşüş trenddeki yükselişin habercisidir. Oluştuğu zaman yükselişlerin başlayacağına işaret eder. O B O yükselen trendde meydana geliyor ve düşüş olur. T O B O ise düşüş trendinde meydana gelir ve yükseliş başlar. Formasyon oluştuğunda fiyat tahmini için baş dipten boyun çizgisine fiyat ölçümü yapılır ve ölçüm yapıldıktan sonra son omuzun trende temas ettiği yerden bulunan değer verilerek yükseliş tahmini yapılır.